Selam çocuklar ve her daim çocuk kalanlar. Geçen videomuzda Happy Glass oyununun 22. bölümüne kadar gelmiştik. Hatırlarsanız, izleyenleriniz varsa. Şimdi Happy Glass oyununun kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir öncekinde çok zorlanmamıştık. Ya aslında kendi kendime çeliştim. İlk 10 bölüm kolay olur, her türlü geçerim demiştim ama 8. bölümde takılmıştık hatırlarsanız. Şimdi 23. bölümden devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Kolay gidecek diye umuyorum bu sefer. Güzel, gayet başarılı. Bundan da 3 yıldız aldık. Sonraki seviyeye geçiyoruz. Şöyle bir şey yapsak acaba dolar mı? Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ve olmuyor. Yapacak bir şey yok bunda. Baştan deniyoruz. Şöyle yapsak. Allah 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 Allah. Tamam. Doldu. Bir şekilde başardık, geçtik. Bundan da 3 yıldıza tamamladık. 24. bölümü, 25. bölüme geçiyoruz. Heyecan dorukta. Güzel şeyler. Şöyle yapsak o toplar yuvarlanmasa. Mutlu bir bardak. Her zaman değerlidir. Bundan da 3 yıldız aldık. Bir sonraki seviye. Şöyle bir kare çizsek, bardağımızı sabitlesek. Yes. İşte budur. Sonraki seviye. Sonraki seviye. İşler karışıyor mu? Şöyle Allah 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 Allah. Olmadı, olmadı, olmadı. Çok, çok derin bir çizgi çektik. Olmadı. Birazcık daha şöyle küçük bir şekilde olacak. Hadi bakalım. Yapma bunu be. Olmadı. Olmadı. Şöyle bir yuvarlak çizsek. Küçük küçük. Kalemimiz sınırsız ama neden olmuyorsun? Hemen yeniden deniyoruz.
Olmuyor. Olmuyordu. Böyle de olmadı. Şöyle yapsak. Şimdi olacak diye umuyorum. Evet. Bravo bana. Gayet başarılı. 3 yıldızla. Yani birkaç denemeyle geçtim ama gayet başarılı bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Şöyle yapsak bu tarafa mı yuvarlanacaksın? Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Topun gitmesine izin versek olmuyor mu? Olmuyor. Orada takıldı kaldı. Ne vardı yani? Boşluğu birazcık daha geniş yapsanız. Güzel. Şöyle bir şey yapsak. Evet. İşte bu be. Ben bu işi biliyorum. 28. seviyeye geldik bile. Gayet güzel gidiyor. Eğlenceli aslında. Şöyle bir şey yapsak. Hayır. Ama oldu. <laughs> Bazıları şans eseri. Şans eseri. 2 yıldızla tamamladık bu bölümü. Şans eseri. Eyvah eyvah. Şöyle bir şey yapsak. Onu koruyamaz mı? Koruyamaz. Koruyamadı da. Seni nasıl yapsak ki? Sıfır çizemez miyiz ya? Uuu, kıl payı. Tam böyle çizgiye standart bir şekilde. Tam çizginin hizasında doldurduk bardağı. Güzel. Ama 2 yıldız aldık. Olsun. Önemli olan bölümü geçmekti. Bu da geçeriz gibi geliyor. Evet. Ne kadar mutlu bir bardağımız. Güzel. 31. seviyeye geldik. Oho. Şuraya bir engel çizsek suyu götürür mü? Tabii ki de. Tabii ki de. Ay senin gülen yüzüne kurban emi. Ne güzel seviniyor.
Allah Allah Allah. 32. seviye. İşler karışmaya başlıyor. Bu iş bizi biraz zorlayacak gibi. Olmayacak. Yani dondurma çizdim resmen ya. Böyle üzerinde böyle top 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 çikolata parçacıkları var. Alttaki bardağımız külah oldu. Nasıl becerdik bilmiyoruz. Ama toplar düşüyor mu? Düşüyor. Yapabilir miydik aslında? Güzel. Bardağı da olman lazımdı. Bardağın yanına değil. Bardağı nereye götürüyorsun? Aa, şöyle bir şuradan. Allah. Allah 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 Allah. Tabii ki olmadı. 33. bölümde kaldık. Nasıl yapsak bunu acaba? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Şöyle bir. Nereye? Bardağım gitme. Bardağım gitme. Aslında sonsuz çizim hakkımız var değil mi ya? Şuradan başlasak. Şuradan şöyle sabitlesek. Şuradan şöyle çizsek. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapsak. <laughs> Hayalet. Silüete benzedi çizdiğim şekil. Bayağı insan vücudu gibi. Kadın vücudu. 34. bölüme geçtik mi? Geçtik. Oo. Şöyle bir yükseltme rampası yapsak. Ne olur, ne olur. Dol, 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 dol. Haydi. Haydi. Damla, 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 damla. Olmayacak mısın? Aa. Buldum. Çözdüm. Şu an çözdüm. Haydi bakalım. Buraya fazladan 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 at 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 at, ağırlık yap. Taşır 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 taşır. Hadi be. Olmadı. <laughs> Çok az kalmıştı ya. Çok az kalmıştı ya. Yeniden bir tane daha çizelim.
Güzel. Buraya daha fazla ağırlık, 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 ağırlık. Taşıracağız. Hadi, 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 hadi. Allah seni kahretmesin Emi. Olmayacak. <laughs> Olmadı. <laughs> Gayet güzel bir oyundu ama olmadı. Yapamadık. Nasıl yapsak? Şöyle bir üçgen çizsek. <clears throat> Haydi düş içine. Aha, bardağın içine değil. Bardağım kaçtı. <laughs> He, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şuradan şöyle biraz yüksek mi çizsek? Sonra şuradan şöyle ağırlık. Oo, dışına taşırdık. <laughs> Geçtik ama. Güzel geçtik. Geçilebiliyormuş. Bir sonraki bölüm. 34. Bu bölümde biraz zor geçtiğim için mi artık? Neden bilmiyorum ama yavaş gidiyoruz sanki ya. Niye böyle oldu? Güzel. Bir bölüm kolay, bir bölüm zor. Bir bölüm kolay, bir bölüm zor gibi sanki. Böyle arada takılmak için zor bölümler. Biz de şuraya bir üçgen çizsek. Mutlu bardağım benim, ne kadar güzel gülümüyorsun. Gülümsemek yakışıyor ona. Bir sonraki seviye. 40. bölüme geldiğimizde bırakalım mı? Devam mı edelim? Çok mu uzun olur videomuz ya? Tam emin olamadım. Aa, bak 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 bak. Bir tık. Bir tık böyle. Aa, olmayacak ki. Ama bu güzel yöntemdi ya. Bak. <laughs> Yani kalemin sınırsız olduğunu unutuyoruz. 3 yıldız almak için kalemin sınırsız olduğunu unutuyoruz. Bu kötü işte. 37. 40. bölümde videoyu sonlandıralım. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa onları da söyleyin bana. Gitme. Onları oynayalım. Farklı, eğlenceli, oynamamı istediğiniz özellikle. Bayağı eğleniyoruz dediğiniz oyunlar varsa bir üçgen de ben buraya çizeyim. Yorumlarda bana yazın. Oyunları oynayalım.
Bölüm kaç oldu? 39. 40. bölümde videoyu sonlandırıyorum. 40. bölümü geçebilirsem bu videoyu sonlandıracağım. Bu bardak havada kalmaz. Yıkılır. Güle güle. Şöyle bir şey yapsak. Allah. Şey yaptık. Çünkü o bardağın üçgenin tepesinde durmayacağını akıl edemedim ya. O zaman benim kafada işte çalışmıyormuş. Şöyle yapsak. Şuradan geçirsek. Niye o üçgeni, harbiden niye o üçgen etrafına dolandırdım ben ki çizgiyi? Bir sonraki bölüm, 40. bölüm, son bölüm. Videoyu kapatıyorum. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Acaba burada ne oluyor? Ha, şöyle yapsak ağırlık. Huu, 40. bölümü de geçtik. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Ama bu son değil. Bu videonun devamını çekeceğim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.